Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber daha önce çekmiş olduğum mega indirme sınırı nasıl geçilir videosunun ikinci videosunu çekeceğim. Taktik birebir aynı. Sadece ilk videoda seste bazı problemler olmuştu. Bunun önüne geçmek amacıyla tekrardan çekme gereği duydum. Mega'da belli bir sınıra ulaştığınız zaman, yani 2 GB indirme yaptığınızda artık size istersen paketlerden birini satın alabilirsin veya 5 saat 38 dakika, işte 5 saat 40 dakika falan bekleyebilirsin gibisinden bir uyarı çıkıyor ve indirme işleminizi durduruyor. Bu işlemde Mega'yı eğer buradan gelip kapatırsanız aşağıdan, Mega sizin ne kadar indirdiyseniz o kadar dosyanızı bilgisayarınıza saklamaya devam ediyor. Tekrar Mega'yı açtığınız zaman bu süre dolduğunda veya paketleri satın aldığınızda indirmeye kaldığınız yerden devam edebiliyorsunuz. Peki paketleri satın almaktan veya süreyi beklemekten daha hızlı bir çözüm yolu yok mu? Elbette var. Mega'yı aşağıdan kapatıyoruz. İndirme işleminiz devam edecek tekrar açtığınızda, bu konuda bir endişeniz olmasın. Kapattık Mega'yı. Ardından modemimizi kapatıp açmamız gerekecek. Ben modemin yanına gitmeye üşendiğim için şu an internet üzerinden, direkt modemin arayüzü üzerinden kapatıp açacağım. Siz direkt modemin güç tuşu ile kapatıp tekrardan açabilirsiniz. Buradan yeniden başlat diyorum. Evet diyorum. Aşağıdan şimdi şuradan internetim gidecek az sonra. Bunu takip edebilirsiniz. Hatta bir yandan da böyle bekleyelim. Ben bu süreci hızlandıracağım sizin için. Evet arkadaşlar, modemim şu anda kapandı. Yeniden açılmasını bekliyorum. Burayı hızlandıracağım. Evet arkadaşlar, modemim yeniden başlatıldı. Şu anda internetimin gelmesini bekliyorum. İnternet bağlantısı da birkaç saniye içerisinde kurulacaktır tekrardan. Evet, şu anda internet bağlantımız da kuruldu. Artık Mega'yı tekrardan açabiliriz. Mega'yı tekrar başlattığım zaman aşağıda dikkat ederseniz şu anda login in diyor. Hesabıma giriş yapıyor şu an. Birazcık daha bekleyeceğiz. Ve az sonra burada Sign yazdığını göreceksiniz. İndirme işlemine kaldığı yerden devam edecek. Yeni sürümde transfering'e dönmüş. Gördüğünüz gibi indirme işlemine kaldığı yerden devam ediyor hiçbir sıkıntı olmadan. Bu şekilde her 2 GB indirmede bu hatayı aldığınızda tekrar tekrar aynı şekilde modeminizi kapatıp açarak Mega'nın bu indirme sınırından kurtulabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha sonraki rehber videolarımızda görüşmek üzere.